Herkese yeni bir <laughs> videodan merhaba arkadaşlar. Bugün facecam'li soru cevap videosu çekiyorum. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Soruları daha rahat cevaplayabilmek için oyunu arkaya yansıtacağım. Görüntüyü hemen böyle telefondan alıp telefondan konuşacağım. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olursanız da çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar gerçekten aşırı derecede kaliteli sorular sormuşsunuz. Bunun için hepinizi tebrik ediyorum. İnanılmaz kaliteli sorular var. Bu arada videodan önce soruları bir kağıda yazdım. Bu arada yeni uyandım, o yüzden kusura bakmayın. Turgut son oyuncu yetkilisi olsaydı onunla konuşur muydum? Arkadaşlar Turgut Turgut son oyuncu yetkilisi olsaydı konuşurdum arkadaşım sonuçta ne iş yaptığı önemli değil yani. Sonuçta son oyuncu yetkilisi olsa bedava yapacak şeyi yok. Parasıyla maaşını alacağı için problem değil yani. En makul hedefin ne YouTube'da? YouTube'daki hedefim benim yüz bin abone olayım, benim için yeterli. Yani bir plaket gelsin duvarıma asayım. Şuraya buraya bir yere asayım, benim için yeterli. Oy verebiliyor musun? Evet, oy verebiliyorum. Oy günü
Alacağım böyle şok diye <laughs> basacağım.
basacağım oy pusulasına. En sevdiğim craftrise yetkilisi. Çok fazla craftrise yetkilisi yok zaten. Ama en çok muhabbet ettiğim, konuştuğum Kriyat var. Bir de Poyraz var. Hala yetkili mi bilmiyorum ama yetkilidir büyük ihtimal. Sanal dostluk mu, gerçek dostluk mu? Arkadaşlar ikisi de olur yani. Ben Turgut'la iki senedir konuşuyorum ya da başkalarıyla sanaldan tanıştığım bir sürü kişi var. Mesela Eren abiyle sanaldan tanıştım. Gerçekte de buluştum. Ama gerçek dostluk sonuçta ger- sanaldan tanıştığın insanla gerçekte de buluştuğun için bilmiyorum, ikisi de yani. Kıvırcık saç mı, düz saç mı? Kısa saç, kısa düz saç. Düz değil de dalgalı. Kısa saç işte. Evcil hayvanın var mı? Var, bir tane Turgut var. İstanbul'da yaşıyor. <laughs> Şaka yapıyorum. Yok, evcil hayvanım yok. Titanyum'dan neden ban yediğimle alakalı bir soru gelmiş. Bu videoda, ay bu postta ben çok titanyum sorusu gelmediği için mutluydum aslında. Ama daha sonrasında bir baktım çatır çatır titanyum sorusu gelmiş. Bir iki tanesini almak mecburiyetinde kaldım. Titanyum'dan ban yememin sebebi illegal satıştan dolayı yedim arkadaşlar. Ama onun öncesinde bir sürü olay yaşandı falan filan, gerek yok artık onlara yüz kez cevap verdim, yeterli bence. Hiç aldatıldın mı, sevgilin oldu mu? Hiç aldatılmadım çünkü hiç sevgilim de olmadı. Esmer mi sarışın mı? Sarışın. on yıl sonra kendimi nerede görüyorum? on yıl sonra kendimi göremiyorum ya, bilmiyorum yani. on yıl sonra kendimi yok yani bilmiyorum, aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ama YouTube'da olmadığını söyleyebilirim. Yayınlarda sadece V I P dağıtıyorsun, farklı şeyler dağıtacak mısın? Yayınlarda V I P'miz olduğu için V I P dağıtıyoruz. Başka ne dağıtmamızı istersiniz bilmiyorum ama eğer başka şeyler de istiyorsanız dağıtabiliriz tabii ki. Kimse <laughs> sormadan nasılsın? Teşekkür ederim, iyiyim, sen nasılsın? YouTube'dan ne kadar kazanıyorsun? Geldik klasik soru cevap. Bütün YouTuber'ların soru cevap ne kadar kazanıyorum diye başlığa yazdı. Ama hiçbir şekilde o soruya cevap vermedikleri, işte şu kadardı da bu kadardı diye kıvırıp aynı siyasetçi gibi <laughs> konuştukları konuya geldik. Ama ben açık konuşacağım arkadaşlar. iki bin yirmi iki Ocak ayından Haziran ayına kadar üç yüz ila dört yüz lira para kazandım her ay.
Oha, ne diyor?
Chat ne diyor ya?
O da yayın ve videonun az olması. Ama Ametist'in açılması ve bir sürü video yayın yapmamdan dolayı Haziran, Temmuz, Ağustos ayları dört haneye çıktı. Tabii ki bu dört hane sizi çok fazla u-, uç noktalara götürmesin, o kadar değil. Sanırım Ekim ayında da tekrar üç haneye düşeriz. Gayet açık ve net cevapladığımı düşünüyorum. Umarım tatmin olmuşsunuzdur cevabımdan. Yeni pack çıkarmayı şu anlık düşünmüyorum çünkü ben pek tekstür pack yapmasını bilen birisi değilim. Ametist güncellesi, güncellemesi gelecek mi bilmiyorum çünkü ben <laughs> video çekiyorum sadece. YouTuber'ıyım yani. Yetkilisi değilim, o yüzden bilmiyorum. YouTube'a neden başladım? YouTube'a herhangi bir başlama sebebim yoktu. Adam kesiyordum. Diyordum ki ulan ben bunları bir video alayım. Hatta ilk videomda chat'e şey yazıyorum. Mustafa'yı keseceğim, içime doğdu diyorum. Videoyu açıyorum, kesiyorum. Öyle bir tane atıyorum. Bilmiyorum, elli izleniyor. Hoşuma gidiyor, böyle bir etkileşim alıyorsun. Hoşuna gidiyor. Sonra devam ettin, devam ettin. Hop, titanyum açıldı falan derken bir baktım iki üç bin abone olmuşum. Para kazanmam açılmış. Ailem öğrenince de ne oldu? İlk başta bilmiyorlardı. Ben bin abone olduğumda falan öğrendiler herhalde. Para kazanmaya başladığımı da o zaman öğrendiler. Ama o zaman kazandığım bir lira iki liraydı yani. Ama ailenizin sizi biraz da bu işlerde onaylayabilmesi için para kazanmanız aslında şart. Çünkü aileniz elinizde somut bir şeyle gitmediğiniz zaman bir heves olarak görüyor onu. Hani bir iki gün yapar geçer ya da bu buna bu kadar heves etmesin, ileride işsiz güçsüz kalır, kendine bakamaz. Yani sizi düşündükleri için aslında bu tür şeyleri engelliyor olabilir. Ama benim ailem öğrenince herhangi bir şey demedi, çok tepki vermedi. Çünkü hayatım bilgisayar olmamıştı, hala da öyle değil. Hiçbir hayvana zarar verdin mi? Hayır, vermedim. Bir tek bayağı çocukken bir tane fare gelmişti <laughs> apartmanın önüne. Yukarıdan da bana şu taşla öldür dediler. Maalesef öldürmüştüm o fareyi. Bak fare öldürmüşüm ta sekiz dokuz yaşında, onu unutmamışım. Bir de belki böcek möcek gezmişimdir yolda yürürken yanlışlıkla. En sevmediğin craftrise YouTuber'ı? Craftrise YouTuber'ı şu anda zaten pek aktif craftrise YouTuber'ı yok. O yüzden söyleyebileceğim bir craftrise YouTuber'ı da yok. Bu soruyu biraz daha önceden sorsaydım bu soruya bir sürü cevabım olabilirdi. Günde kaç saat bilgisayar başında oturuyorum? Ben zaten günüm neredeyse bilgisayarda geçiyor. Çünkü YouTube'dur, odur, budur. Hatta ekstra ders çalışıyorum mesela. Tekrar üniversite sınavına hazırlanıyorum. Üniversite sınavına hazırlandığım yerde yine bilgisayar üzerinden hazırlanıyorum. Günde üç dört saat dersi bilgisayar üzerinden yapıyorum. Keko yakışıklı insan olmak mı? Kibar, zeki, tipsiz insan olmak mı? Kibar, zeki, tipsiz insan.
İşte gidiyorum bir şey.
Allah. Ufak bir aksaklıktan sonra kağıdı çekince kağıt telefonun altındaymış, soruları yazmıştım ya, ondan dolayı bir anda gitti. Dolara mı gümüşe mi yatırım yapalım? <laughs> Euro'ya yap kardeşim, Euro'ya. Son bir ayda reklamdan kazandığım para. Arkadaşlar buna videodan önce baktım ki hiç böyle videoda açıp bakmayayım diye. Son bir ayda kazandığım para Ekim ayı değil Eylül ayı oluyor sanırım. Aynen, Eylül ayında kazandığım para altı yüz lira.
Reklamdan kazandığım. Siyasi düşüncem ne? Siyasi düşüncem söylemek pek doğru olmaz. Ama az çok tahmin edebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum yani.
Şok.
YouTube'a başlama kararı söyledim zaten. YouTube'a herhangi bir başlama kararı değil. Böyle kestiğim adamlara atayım millet izlesin hani. Kesiyorum ya ben diye attım. Sonra izlenmeye başladı. Hoş tepkiler aldı. Devam ettim ben de. Okul hayatında ileride ne olacaksın sorusuna ne cevap veriyordun? İlkokulda ve orta altı yediye kadar pilot olacağım diyordum. Daha sonra sekizinci sınıf lise falan derken polis olacağım diyordum. Şu an ne olacağımı bilmiyorum. Her şey çok karışık. İlk önce pilot, sonra polis, şimdi
Hala buradasın ya. İnanamıyorum sana ya. Hani seni yani kırmak istemiyoruz ama git yani.
YouTuber. The Kingdoms mı Ametist mi? The Kingdoms. Turgut'la ne zamandır tanışıyorsunuz? Turgut'la koronanın başlangıcı mı, sonu mu, ortası mı bilmiyorum. O zamanlarda tanıştık herhalde. Ben hatırlamıyorum. Kendisi söylüyordu. iki bin yirmi civarları sanırım. Hamburger mi pizza mı? Pizza. Noodle seviyor musun? <laughs> Hayır. Okul hayatım nasıl geçti? Hep orta düzey. Ortaokul full takdirdi. Lise full teşekkür geçtim. Ortaydım yani. Kötü de değildim, iyi de değildim. Site dönecek misin? Bu soruyu soranı bu arada ekrana şöyle bir geçireceğim. Kim sormuş bir görün. Çok şaşırılacak bir isim değil tabii ki. Size hayır, dönmeyeceğim arkadaşlar tabii ki. M C dışı oyun oynayacak mısın? Ya ben oynuyorum zaten ama videosunu çekmiyorum. Çeker miyim bilmiyorum. Her şey olabilir. Evet arkadaşlar, sorular böyleydi. Ekstra sorularınız, soramadığınız sorularınız varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Hepsine cevap veririm bu arada. Gerçekten içten söylüyorum. Hepsine cevap veririm. Yazabilirsiniz yorumlara. Hepsine cevap veririm yani, problem etmeyin. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir post daha oluştururum eğer ikinci videosunu çekmemi istiyorsanız. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Tekrardan bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.